Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Kültür Sokağı'ndayız değerli dostlarımız. Rüstem Efendi Nargile Kafe Oyun Salonu'nu sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Şerifiye Mahallesi, Kültür Sanat 1. Sokak, No 2/A, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. 0544 742 22 94'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Ümit Kaçmaz ve de kardeşi Onur Kaçmaz ile beraber işletmiş oldukları Rüstem Efendi Kafe Oyun Salonu şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Kültür Sitesi'nde Rüstem Efendi Kafe Oyun Nargile Salonu şimdi sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, burası gerçekten Van'da Kültür Sokağı'nda muhteşem bir alan içerisinde bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Burada nargile keyfini en güzel bir şekilde dostlarımız keyifle içiyorlar ve de çok güzel burada vakit geçirebilecekleri en güzel nargile kafe salonunu şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, yine çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Ümit Kaçmaz arkadaşlarıyla şu anda ilgileniyor ve de tebrik ediyoruz aynı zamanda. Böyle güzel dostlar, güzel insanları, böylesine güzel Rüstem Efendi Kafe ve Nargile Salonu'nun bu güzelliğini şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten büyük bir alan içerisinde ve de burası hakikaten çok güzel dizayn edilmiş. Böylesine güzel bir yeri sizlere tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi hakikaten evet Rüstem Efendi böylesine güzel, keyifli bir mekanı, salonu şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlar. Muhteşem bir alan içerisinde, muhteşem bir şekilde burasını sizlere tanıtıyoruz ve de elemanıyla bir tanışalım bakalım.
Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Rüstem Efendi Okey, Nargile, Kafe salonunu şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız.
Kafe, evet.
Değerli dostlarımız, burası nerede? Kültür Sokak'ta, Şerifiye Mahallesi, Kültür 1. Sokak No 2/A, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. 0544 742 22 94'ten rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Ümit Kaçmaz ve de kardeşi Onur Kaçmaz ile beraber işletmiş oldukları bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız. Tabii buranın en güzeli, en şahanesi, en muhteşemi de tabii buranın elemanı, değerli güzel insanı kimmiş bakalım.
Merhaba, ben NAZLICAN ERTAŞ. Yıllardır burada çalışıyorum. 2 yıldan daha fazladır buradayım. Ve hakikaten burada kendimi bir çalışan olarak değil de sanki abilerimin yanında yardım eden bir insan olarak görüyorum. Kesinlikle burası onların değil, hepimizin kafesi. Öyle söylemek istiyorum.
Kendinizi adadınız yani bir anlamda.
Kesinlikle yani ailem olsa bu kadar destek verirdim ki aynı şekilde onlar da bana çok destek oldular her anlamda, her konuda. Gerçekten çok güzel, sıcak bir ortamı var. Öncelikle öyle söyleyeyim.
Sen de gerçekten bak ben burada 10 aydan beri buradayım. İnanılmaz derecede ben Tempo Televizyonu'nda Vanları anlatıyorum. Vanların ne kadar hümanist, naif, mahzun ve de misafirperver ve de aynı zamanda insancılıklarını anlatıyorum. Ve emin olun değerli dostlarımız, görüyorsunuz, ismi bir daha alayım.
NAZLICAN ERTAŞ.
NAZLICAN ERTAŞ, görüyorsunuz. Van'ımızda yetişmiş olan Van'ın bir değeri, bir ederi, bir kıymeti aynı zamanda.
Teşekkür ederim ya.
Vanlılar böyle cana yakın, hakikaten insan canlısı, böyle dışarıdan gelen insanlara veya kendi insanlarına çok böyle naif, mahzun ve de yürekten davranan yöremizin en değerli insanları. Bunlar can ciğer insanlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten ben burada olmaktan dolayı inanılmaz keyif alıyorum. Çok mutlu oluyorum ve de şu anda tabii ki Rüstem Efendi Nargile Kafe ve Okey Salonu'nu tanıtmaktan dolayı da emin olun çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz.
Ümit kardeşim ve de Onur kardeşimi kutluyorum ve böylesine de böyle muhteşem bir elemanla çalıştığı için de çok şanslı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve de şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
En güzel bir şekilde burayı tanıtalım mı?
Kesinlikle tanıtalım.
Tanıtalım. Evet değerli dostlar, şimdi buraya en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın?
Rüstem Efendi'de kalın arkadaşlar. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın güzel insan.
Hoşçakalın.
Eyvallah, sağ olun. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. İsim alayım.
NAZLICAN ERTAŞ.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne zamandan beri buradasınız?
Ben 2 yıldır buradayım.
Hey maşallah, liyakatlıyım diyorsunuz.
Evet. <laughs> Evet, kesinlikle.
Tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İnanılmaz böyle neşeli, keyifli bir eleman olarak Rüstem Efendi'de aynı zamanda hizmet sunuyorsunuz.
Evet.
Bu güzel yüzünüz, bu güzel cana yakınlığınızla hakikaten takdire şayan insanları böyle mutlu bir şekilde burada karşılıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, <laughs> teşekkürler.
Sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.
Bizlere şuradan bahsedebilir misiniz? Burada gözleme var.
Tabii.
Evet.
Evet, makarnalarımız var, fast food yemeklerimiz var, işte sıkma meyvelerimiz, waffle, süt tatlılar, frozen dondurma, wrap, kahvaltı, saç tava.
Evet.
Ne ararsanız var burada yani. Yok yok diyelim. <laughs> Evet.
Evet. Kahvaltı da var. Saç tava var.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Dondurma var.
Frozen'larımız var, soğuk içeceklerimiz.
Sütlü tatlılar var.
Evet.
Sıkma meyve var aynı zamanda.
Evet.
Gözlememiz var. Bir de ne var? Sizler varsınız.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Evet. Gerçekten. Bir de kim var aynı zamanda?
Patronumuz Onur Bey var burada.
Evet, Onur Kaçmaz Bey var.
<laughs> Evet.
Evet, kendisiyle bir röportaj yap bakalım.
Tabii.
Geçti.
<laughs> Merhaba Onur Bey.
Evet. Onur Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Hakikaten muhteşem bir elemanınız var, böyle cana yakın.
Teşekkür ederiz.
Hakikaten
Patronumuz da öyle, kesinlikle öyle olduğu için bizler de öyleyiz.
değil mi? Evet. Tebrik ediyoruz gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kaç senedir buradasınız?
3 senedir buradayız.
3 senedir.
Evet, 3 senedir işletmedeyiz.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hakikaten ben de çok beğendim burayı.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok güzel böyle. Rüstem Efendi.
Evet, Rüstem Efendi.
Aynı zamanda okey, nargile,
Okey, nargile. Evet, oyun salonu. Dünya mutfağımız.
değil mi? Dünya mutfağı da var.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun.
Onur Bey, çok tatlısın burada.
Buyurun efendim.
Çok tatlısın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
O her zaman öyledir.
Cansın, ciğersin.
<laughs>
Sağ olun.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Buyurun, müşterimiz Onur Bey'le tanıştıralım sizi.
Evet. Beraber gezelim.
Tabii buyurun, geçelim.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Şöyle gezdireyim sizi buraları.
Evet.
Buradan maç falan izleyebiliyoruz. Kesinlikle çok güzel bir alan.
Değil mi? Çok güzel, nezih bir alan.
Evet, <laughs> çok nezih bir alan.
Evet. Burada aynı zamanda arkadaşlar, gençler hem nargileleri yapıyorlar hem de kafelerini aynı zamanda yudumluyorlar.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Onlarla da bir şey yapalım mı, röportaj?
Keyiflerine bakıyorlar. Tabii, tabii.
<laughs> Cansınız. Tabii Vanlılar maalesef konuşma konusunda şeyler. Bir dolaşalım.
Evet, tabii buyurun geçelim şöyle.
Aynı zamanda.
Diğer elemanlarımızla da tanıştırabiliriz arkadaşları.
Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Bakalım şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel bir alan içerisinde böyle dostlar gelmişler.
<laughs> Evet, çok çok nezih insanlar hepsi.
Burada en güzel bir şekilde. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Memnun musunuz Rüstem Efendi'den?
Yani ilk defa geliyorum ama güzel. Beğendik burayı.
Güzel değil mi?
Aha.
Evet. Sizler memnun musunuz?
Teşekkürler.
Memnunsunuz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı günler diliyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı. İyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Nargilemizin tadını beğendiniz mi acaba?
Güzel, sürekli burada geliyorum yani, içiyorum aynen.
Gerçekten doğru. Devamlı
Sürekli geliyorum.
Değil mi?
müşterimiz. Evet, çok severim.
Devam ki yani. Bana bir şey yok.
<laughs> Süpersiniz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Evet.
Şöyle geçelim.
Şimdi üst kata çıkalım.
Üst kata da çıkabiliriz.
Çıkalım.
Buyurun.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
<laughs>
Helal olsun.
Evet, şöyle duvarlar falan çok güzel.
Her insanın, hakikaten her insanın senin gibi böyle bir elemanı olsa.
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Tam bir oyuncusun vallahi. Helal olsun sana.
<laughs> Tabii.
Seni kadro aldık diyebiliriz.
Evet, bu da diğer arkadaşımız Fatma.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ne zamandan beri buradasınız?
Bir yıla yakın.
Helal olsun. Yani diyorsun ya, liyakat bende diyorsun.
Evet öyle.
Özveri bende diyorsun.
<laughs> Tabii ki.
Ahde vefa bende diyorsun. Helal olsun.
Biraz öyle.
Helal olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Şöyle gezdirelim.
Evet. Görüyorsunuz. Burada da yine okey salonu.
Evet.
Arkadaşlar, Vanlarımız gelmişler.
Aynen.
Burada çok güzel bir hava içerisinde.
Tabii gördüğünüz gibi zaten. <laughs> Röportaj yapabiliriz.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Beğendiniz mi burayı?
Valla güzel bir kafe. Sürekli geldiğimiz bir kafe.
Doğru, devamlı müşterilerim.
Gayet memnunuz.
Değil mi?
Aynen.
Cansınız be. Vanlılar bir tane. Can ciğer, hümanist insanlar.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hayırlı oyunlar diyoruz <laughs> artık.
Aynen şöyle gösterelim.
Eğlenceler diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel, muhteşem bir alanı.
Kesinlikle yani burada çalıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum kesinlikle.
Değil mi?
Çok doğru.
Evet. Ne diyoruz? Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın, burada kalın.
Her daim nerede kalın? Rüstem Efendi Kafe Nargile Salonu'nda kalın diyoruz.
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Mutlaka gelin, görün, gezin. Çok güzel bir yer. Ben çok seviyorum burayı. Sizlerle de tanışmak isterim. Yolunuz düşerse uğrayın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Rica ederim. Sağ olun.
Başlayalım.
Evet.
Barış Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Yıllardır buradasınız, çalışıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bura hakkında?
Hani gerçekten herkesi bekleriz buraya. Yani dostlar, arkadaşlar, yani görmedikleri hepsini buraya bekliyoruz biz. Yani merakla bekliyoruz herkesi burada.
Ayrıca Barış abi 3 dil biliyor. İngilizce, Türkçe ve Farsça.
Hey maşallah.
Eğer <laughs> İran olup hani böyle yabancılık çeken kim varsa burada bekliyoruz.
Süper.
Çünkü çevirmenimiz Barış Bey de var. Hem nargilemiz hem çevirmen.
Değil mi? Helal olsun Barış Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aslen nerelisin?
Aslen İranlıyım ben.
İranlı.
Evet.
Neresinden?
Urmiye.
Urumiye.
Evet.
Helal sana.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Cansın.
Sağ olun.
Yüreksin.
Teşekkür ederim.
Barış abimiz bir tanedir. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Rüstem Efendi Nargile Okey kafesini, salonunu sizlere en güzel bir şekilde
Tanıtmak istiyoruz. <laughs>
<laughs> eyvallah. Tabii çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Ümit Kaçmaz ve de kardeşi Onur Kaçmaz ile beraber işletmiş oldukları böylesine güzel, muhteşem bir salonu en güzel bir şekilde tanıttık. Değerli dostlarımız, ben şimdi sizlere özellikle Ümit Kaçmaz dostumu tanıtmak istiyorum. Değerli dostumuz merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum aynı zamanda. Kaç senedir buradasınız?
Ben 1,5 yıl oldu.
1,5 sene oldu.
Evet.
Vallahi çok güzel bir kafeye sahipsiniz Van'da. Kültür Sokağı'nda hakikaten böylesine güzel bir kafenin aynı zamanda sahibi olmanızdan dolayı da gerçekten çok mutluyuz aynı zamanda. Yine yanımızdaki arkadaşımızı tanıyalım. Merhaba arkadaşınız.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adım Kenan. Karşı kafedeki işletmenin sahibiyim ben.
Ne güzel. Bak işte değerli dostlar. Burada işte bana hemen neyi hatırlattı? Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmenin, böyle esnaf olmanın, böyle güzel olmanın, böyle Van'da esnaflar birbirlerini kıskanmazlar. Esnaflar birbirlerine burada yar ve yardaşlar, komşular. Onlar birbirlerine karşı olan hümanistliklerini, naifliklerini, adamlıklarını en güzel bir şekilde gösteren benim güzel dostum. Sana helal olsun. Burada çekimi ne yapıyor? Karşı taraftaki kafe sahibi geliyor. Buradaki kafe sahibine ne yapıyor? Destek veriyor değil mi?
Tabii ki.
Değil mi? Helal olsun.
Tabii ki.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yüreğinden öpüyorum. Yüreğinden öpüyorum gerçekten.
Sağ olun.
Helal olsun.
Sağ olun.
Böyle olmamız lazım.
Teşekkür ederim. Kesinlikle.
Kıskançlık kimden? Şeytandan.
Kesin.
Biz insanız, biz kıskançlık yapmayacağız. Biz birbirlerimize gönüldaş olacağız. Doğru mu?
Doğrudur. Haklısınız.
Evet. Rızkı veren kimdir?
Allah'tır.
Değil mi? Bitti. Daha neyin Neyin kafasını yaşıyoruz ki?
Biz de Esnaf dayanışması üst seviye.
Helal olsun ya. Bayılıyorum size ya. Bir de sizlerin var ya, bir bayıldığım kişi de kim oldu biliyor musun? Elemanız.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Can, can.
<laughs> Teşekkür ederim. O sizin güler yüzlülüğünüz gerçekten.
Evet. Evet. Kendini tekrar tanıt.
<laughs> Ben NAZLICAN ERTAŞ. Öncelikle şöyle cümleye girmek istiyorum. Burada sadece esnaflar değil, hepsi birbirine abi kardeş oluyorlar. Gerçekten dayanışma son noktada ve gerçekten hani eğer yolunuz düşerse uğrayın buraya mutlaka.
Neresi burası?
RÜSTEM Efendi Nargile Kafe.
Helal olsun sana.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ediyorum Nazlıcan. Helal olsun. Yani yüreğin, kalbin mükemmel bir burada çalışansın, elemansın, yüreksin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Helal olsun sana. Evet, yine güzel bir dost, güzel bir insan.
Teşekkür ederim.
Ben kendisiyle daha önce tanıştım. Değerli dostum merhaba.
Siz de hoş geldiniz, safa getirdiniz, şeref verdiniz.
Nasılsınız? İyisiniz güzel insan.
İyi, çok teşekkür ediyoruz. Dinlenmeye geldik, sohbet etmeye geldik arkadaşlarla. Güzel bir ortam kurmaya çalışıyoruz. İyi geliyor, stresimizi atıyoruz burada. Şu anda bir sıkıntımız yok.
Sen var ya öyle güzel bir adamsın ki ben seni tanıdım. Öyle güzel bir yürek, kalbe sahip insansın ki seni gerçekten hiçbir zaman unutmayacağım. Tabii ki Ümit kardeşimi de hayatta unutmayacağım. Evet, hakikaten Allah sizin eksikliğinizi göstermesin.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. O sizin güzelliğiniz. Çok sağ olun.
Evet. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Size hoş geldiniz tekrardan.
Şimdi kamerayı çeviriyoruz. Bu güzel dostları da aynı zamanda bir iki kelime ediyoruz. Evet sevgili dostlar. Van hakikaten insanların böyle hümanistliği, cana yakınlığı böyle gördüğünüz gibi şimdi oradayım, şimdi yanlarındayım. Bu güzel dostlarımız, bu güzel kardeşlerimiz Van'ımızın en değerli, en kıymetli insanları. Değerli dostum seni bir tanıyalım.
Adım İhsan Toprak, inşaatla uğraşıyorum.
Evet.
Biz yaptığımız işlerin akşam özetini getirip burada birbirimizle paylaşıyoruz.
Değil mi?
Hem yorgunluğumuzu atıyoruz hem çok güzel dostluklarımız var burada. Biz Ümit abiyle burada tanıştık, Fatih abiyle burada tanıştık. Yani gerçekten insan hani iyi ki buraya geldim, iyi ki bu dostlarımızı tanıdık diyoruz.
Değil mi?
Hı hı.
Burada dostluk var, kardeşlik var, burada dayanışma var değil mi?
Evet, aynı.
İnsanlık var. Değil mi?
Gerçekten öyle, evet.
Helal olsun sizlere.
Hı hı.
Evet değerli dostlarımız, yine karşımda böyle yakışıklı bir güzel dostumuz var.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Fatih. Ben de bu Kültür Sokağı'nda bir kafe sahibiyim.
Helal olsun ya. Helal olsun ya.
Bugün bir dayanışma günü.
İşte bu.
<laughs> Tabii tabii dayanışma günü.
Değil mi?
Aslında genelde bir dayanışma duygusu var.
Hangi kafenin?
Burada Maestro Kafe'nin, kafe barın sahibiyim.
Helal olsun sana. Çok güzel.
Ya aslında Kültür Kafe'nin böyle güzel bir özelliği de var. Yani mekan sahiplerinin
Birbirlerine karşı olan komşulukları.
tabii tabii o dayanışma duygusu her zaman zaten ön planda olan bir şey.
Dolayısıyla zaten genelde bir araya geliyoruz. Sıkıntılar var, sorunlar var. Onlar üzerinde hasbihal ediyoruz arkadaşlarla.
Konuşuyorsunuz, birbirine dayanışma içinde size maddi manevi destek veriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii. Yani zaten bizi biraz ayakta tutan, biraz güç veren de bu dayanışma duygusu.
Evet. Değil mi?
Tabii ki elbette yani bu olmadıktan sonra zaten sıkıntılar daha da büyüyor.
Helal olsun. Aynen öyle.
Birazcık kendi manevi duygularımızı da burada biraz kendimizle o şeyi kurarak, iletişimi kurarak birazcık şey yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir yer. Zaten Rüstem Efendi kafesi de güzel bir kafe.
Helal olsun. Evet.
Burada arkadaşlarla zaten nezih bir yer. Oturabilecekleri, işte keyifle sohbet edebilecekleri bir ortam. Dolayısıyla böyle işte yani.
Ne güzelsiniz ya. Allah razı olsun.
Eyvallah sağ olun.
Değerli dostlar, neden Van'ı sevdiğimin artık yani <laughs> bir tane orada var kafe sahibi, bir tane burada maestro'nun sahibi. Görüyorsunuz değerli dostlar, Van'da birlik var, beraberlik var, dayanışma var. Van'da sevgi var, saygı var, ilgi var, alaka var. En güzeli de ne var? Burada Rüstem Efendi kafe var, dostluk var, kardeşlik var. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın değerli dostlarımız? Rüstem Efendi Nargile Kafe, Okey Salon'da kalın değerli dostlarımız. Sizleri seviyoruz. Eyvallah, sağ olun. Ben de sizleri çok seviyorum. Allah razı olsun.